Ne oldu? Abi bu neresi? Artık fener olmayan odalara git. Olmayan rakamları yaz. Şimdi anladım. Odalardaki rakamları bulacağız. İki vardı, iki vardı, iki vardı. Hayır, hayır. Ah, çok korkuyorum. Ne yazıyor? Şifre iki üç iki, yani bir iki sekiz üç. Hmm. Birisi var mı? Orada. Aa! Ha, hayır. Run. Run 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 run. Aa, başım dönüyor. Ne oluyor? Aa! Abi ben senin gibi köpeğin de vallahi ya. Ha! Hay ben senin gibi köpeğin de vallahi. Çok kötü başımı döndürdü. Git, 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 sal beni, sal. Bu gitmek de bilmiyor. Ben saklanayım hemen şuraya. Abi ben nasıl çıkacağım buradan? Korkuyor değil mi? Git. Run. Abi çok sıkıntı bu oyun. Bir de bulantı veriyor. Allah'ım midem bulanıyor. Bunun tipine bak. Vardı. Üçte vardı. Üçte vardı galiba. Let's go varmış, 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 varmış. Bilinmeyen yazar diyor. Durun. Orijinalmiş bir de. Dur, iki tane bulduk. Abi o köpek dışında her şey çıkabilir. Abi eller havada, eller havada. Dört yok ha. Dört yokmuş. Abi korkuyorum. Beşte yoktu, beşte yoktu, beşte yoktu. Beşte yoktu. Ne için yaptım? <gasps> Ödüm. <gasps> Git artık. Vallahi Escape the Backrooms'taki gibisin. Git. Sal beni. Ben yokum. Git. Lan! Ha ha! Hayır, hayır, bulantı verdi. Hayır ya. Midem bulanıyor. Ha! Ha! Vay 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 vay. Kimleri görüyorum ben burada? Ha, tamam, bulantı geçti. Midem bulanmıyor artık. Ama ben şuraya nasıl gideceğim midem bulanmaz. Hayır köpek ya. Köpek kılıklı insan ya da. Git. Sinir etme beni, bak buradayım. Görüyorsun zaten. Git git git. Köpek kılıklı insan ya da insan kılıklı köpek. Ne diyeyim? Git git oğlum, git git. Sen laftan da anlamıyorsun. Seni öldüreceğim ama bir yerde. <gasps> Git. Defol. Ama öleceksin artık eninde sonunda. Gördüm. Merhaba. Bak kaçıyor, bak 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 bak. Bak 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 bak. Kaçıyor. Altıya girebilir miyim? Deneyeceğim. Girdim, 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 girdim. Oh, oh! Aa, ödüm kopuyor abi. Git. Oğlum git. Git. Büst. Büst. Gitmemiş. Onu anladım. Nerede? Hayır. Püşt. Püşt. Abi. Bu nasıl köpek? Oo. Ya da bu nasıl bir bölüm? Altı da vardı sanki. Burası yedi değil mi? Sekizde vardı.
Spam. Spamlayamıyorum. Hayır, hayır, hayır. Ha, hayır. Oo! Oo! Burası dokuz. Bir, abi bir bölüm atladık ya. Abi. Niye bu kadar imkansız bir oyunsun sen? Backrooms. Ya da Minecraft mı demeliydim. Şu anda ben Minecraft oynuyorum. Bu nasıl bir bölüm? yedi dakika. Yuh. Git artık bak, öldüreceğim ama seni ya. Bakma bence. Oh ez. Bye bye Ez. Bye bye Ez. Ez'i kilitledik. Hehe boy. Hehe bu. beş oldu hadi. A. Şimdi şu bir üçlü galiba birinciydi. Ha, evet bak bu birinci. Yazamıyorum ki ama ya. Ha tamam. Bakın bu birinci. Bu birinciyi sona koyuyorum. Şimdi beş tane haneli, evet bu bu ikinci o zaman. İşte şuradan ayarlayayım. Buraya. Evet bu da bunun yanına. Şimdi kesin. Şimdi biz bunu buraya koyduk. Evet tamam, bu şekilde. Sondan başa doğru gidiyor. Öbürünü de sıkıştır sıkıştıramayız. Onu biliyorum. Bitti. Hayır. Çok korktum. Abi o... Oha. Saklanmış. S. bir iki sekiz üç. Bu ne? üç beş altı iki sekiz. üç beş altı iki sekiz. dört beş dedi. altı yirmi dokuz sıfır bir. yirmi dokuz sıfır bir. sekiz yirmi üç altmış sekiz dokuz. yirmi üç altmış sekiz dokuz ve sonuncu on altı yetmiş sekiz. on altı yetmiş sekiz. Fokus pokus abra kadabra. Du du du. Burası açılmadı. Let's go.